Ekibimiz farklı seminer serileri düzenliyor. Bu kapsamda son bir yıl içerisinde 8 tane Nobel Bilim İnsanı araştırma ekibimizde ağırlama fırsatı yakaladık. Hem öğrencilerimizin vizyonunu artırmak, hem gerçekten de bilim yolunda yürürken ne tür problemlerle karşılaştıklarını işin ehlinden, işin nirvanasından, işin scientific olarak bizler için top olan kişilerden dinleme fırsatı yakaladık. Bu kapsamda öğrencilerimiz Nobel ödüllü bilim insanlarının laboratuvarlarında çalışma fırsatı yakalayacaklar. Tabii ki Covid dönemi olduğu için bunları online seminer serisi olarak düzenledik. Ama Ocak ayından itibaren artık Covid'in de etkileri yavaş yavaş ortadan kalktığı için onları laboratuvarımızda da ağırlama fırsatı yakalayacağız. Örnek olarak Fransız bilim insanı Jean-Pierre Sauvage Ocak ayında araştırma laboratuvarımızda 3 gün geçirecek. Onunla yine böyle ilaç etken maddeleri üzerine ve kimyada yapılacaklar üzerine ortak yapabileceğimiz çalışmalar üzerine 3 gün boyunca çeşitli tartışmalarda bulunacağız. Fikir alışverişinde bulunacağız. Tabii yaptığımız bilimsel çalışmaların meyvelerini yemeye başladık. Bu kapsamda bundan 6 ay önce İngiliz Kraliyet Akademisi tarafından akademiye Fellow Member, yani danışman üye olarak seçime onurunu yaşadım. Bu iyi bir onur. Ülkemiz adına, ülkemizi uluslararası camiada, bilim camiasını temsil etmek adına da gerçekten çok onurlandım, gurur duydum. Ülkemizi en iyi şekilde uluslararası arenada temsil edeceğimi düşünüyorum. O gayret içerisinde olacağım.